Merhabalar, ben psikolog Elif Birinci. Bugün sizlerle B D T eğitimi ile beraber olacağız. B D T eğitimimize bir başlangıç yapacağız. Şimdi B D T eğitimi, yani bilişsel davranışçı yaklaşım modeli aslında, e, bildiğiniz gibi psikoloji alanında ağırlıklı olarak kabul gören ve en çok da kullanılan tekniklerden bir tanesi haline gelmiş durumda. Çünkü burada B D T'nin e, gerek şu anki davranışlarla gerek çocukluk döneminden gelen, e, yani çocukluk dönemiyle ilgisinden kaynaklı, e, çok fazla kullanımı revaçta olan tekniklerden bir tanesidir. E, B D T tekniğinde de asıl işlev aslında ödevler temelli gidiyor. Ve ödevler temelli giderken de burada, e, terapiyi gerçekleştirecek olan terapistimizin, uzmanımızın, e, davranışlarında, e, mesela nasıl diyelim, kişisel özelliklerinde, danışana hitabında, e, ayrıca dikkat etmesi gereken noktalar bulunuyor.